En bilenci, Rabzun, 35 yaşındayım. Fütüpler, Atakan Fatih ve bilen olarak üçlü. Kanalımızı kapalı kanalımızı da, üçlü videolar çekiyoruz. Her zamanda şarkılar ya sizin ya güzel bir var, bir da çok da güzel da ben de ve bir teşekkür ediyorum. Emrah'cığım, çok güzeldi. çok güzeldi. Hepiniz çok güzelsiniz. Bütün Hollanda'daki e, Türk vatandaşlarına senin meşgulerine selam veriyorum. Bugün çok güzel geçti. Herkese teşekkür ediyorum. Seni çok öpüyorum.